Merhabalar, ben Hasan Öztürk.
Ben de Mukaddes Uymaz.
Bugün sizlerle birlikte okulumuzdaki öğrencilerimizin adalet hakkında neler düşündüğünü soracağız ve onlarla röportaj yapacağız. Merhabalar, size bugün okulumuzun yaptığı etkinlikler hakkında birkaç soru sorabilir miyim?
Tabii.
Öğretmenlerle aranız nasıldır?
Çok iyidir, güzeldir.
Peki e, öğretmeninizin öğrenciler arasında adaletsizlik yaptığını düşündüğünüzde tepkiniz ne olurdu?
Sevdiğim bir öğretmense üzülürdüm. Bayağı kırılırdım. Gönül koyardım ona. Öyle çok da bir tepki veremezdim zaten. Nasıl olsa öğretmen önümdeki, karşımdaki.
Peki e, bu konuda veya başka konuda hiç haksızlığa uğradınız mı?
İlla uğramışızdır.
Aynen. Her zaman.
E, ne gibi e, açıklayabilir misiniz?
Çoğu konuda, konuya bağlı. Bu gerek e, günlük hayat.
Arkadaş olsun, dostun olsun her türlü uğradım.
Aynen. Aynen öyle.
Peki size de sorabilir miyim birkaç soru? Bir işe girmek iste için çok çalışmanıza rağmen sizin yerinize torpille başkası alındığında ne düşünürsünüz?
Üzülürdüm, çok üzülürdüm.
Peki e, elinize fırsat geçse torpil yapmayı düşünmüşsünüz.
Düşünürdüm. Kendi elimde olsa düşünürdüm.
Peki hiç yaptınız mı?
Yapmışımdır.
Peki teşekkür ederiz. İyi günler.
Rica ederim, sağ olun.
Merhaba, size birkaç soru sorabilir miyim?
Sorabilirsiniz.
Adalet ve adillik deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Hukuk geliyor.
Evet, peki. Bir adaletsizliğe şahit olduğunuzda olaya müdahale eder misiniz yoksa olaya karışmamayı mı tercih edersiniz?
Olayın benimle alakası yoksa e, karışmamayı daha çok şey yaparım.
Tercih edersiniz, peki. Hiç haksızlık yaptınız mı? Yaptıysanız yaptıktan sonra pişmanlık hissettiniz mi?
Yapmışımdır ama e, pişman olmadım.
Tamam. Ailenizde e, kardeşiniz var mı?
Var.
Ailenizde kardeşler arasında haksızlık yapıldığında, yapıldığını düşündüğünüzde tepkiniz ne olurdu?
Üvey olduğumu düşündürdüm ve bunu dile getirdim.
Peki. Merhaba, size birkaç soru sorabilir miyim?
Evet.
Ee, hiç haksızlık yaptınız mı? Yaptıysanız yaptıktan sonra pişmanlık duydunuz mu?
Eee, haksızlık yapmış mıyımdır? Yapmışımdır elbette hiç fark etmeden de olsam.
Evet.
Fark ettiğimde de eee, yani böyle bir pişmanlık duygusu, üzüntü duygusu içimde vardı.
Peki. Ee, kardeşiniz var mı?
Ablam var.
Tamam. Ailenizde kardeşler arasında haksızlık yapıldığını düşündüğünüzde tepkiniz ne olurdu?
Anneme isyan ediyorum bu konu hakkında.
<laughs> Peki. Ee, adalet ve adillik deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Hasan Hoca.
Tamam. Bir adaletsizliğe şahit olduğunuzda olaya müdahale eder misiniz yoksa olaya karışmamayı mı tercih edersiniz?
Eğer olay büyükse müdahale etmem ama eğer olay basit ve küçük bir şeyse müdahale ederim.
Peki.
Merhabalar.
Buyurun, merhabalar.
Bugün size birkaç soru sorabilir miyim?
Evet, buyurun.
Hiç haksızlığa uğradınız mı?
Evet, uğradım.
Ne gibi haksızlıklar?
Genellikle arkadaşlar tarafından uğradığım haksızlıklar oldu.
Peki öğretmenler aranız nasıldır?
Öğretmenlerle aram iyidir.
Peki öğretmeninizin öğrenciler arasında adaletsizlik yaptığını düşündüğünüzde tepkiniz ne olur?
Yani ben buna ilk önce bir kızarım ve gider hocamla konuşurum. Hocam niye böyle yaptınız diye.
Çok güzel. Bir işe girmek için çok çalışmanıza rağmen sizin yerinize torpille başkası alındığında ne düşünürsünüz?
Haksızlığa uğradığımı düşünürüm. Çünkü orada insanlar emek sarf ediyor. Yani orada bildiğiniz kul hakkı yeniliyor. İnsanın hakkı yeniliyor orada.
Evet. Peki hiç siz torpil yaptınız mı?
Hayır.
Elinize fırsat geçse yapmayı düşünür müydünüz?
Hayır.
Teşekkürler.
Hocam merhaba, size birkaç soru sorabilir miyim?
Merhaba, hoş geldin. Tabii ki sorabilirsin.
Ee, hiç haksızlık yaptınız mı? Yaptıysanız yaptıktan sonra pişmanlık hissettiniz mi?
Ee, daha önce e, öğrencimin bir tanesine haksızlık yapmıştım. <clears throat> Yani olayı tam araştırmadan biraz kızmıştık. Tabii o suçsuz olduğu için sonrasında özür dilemiştik ama pişman olmuştum.
Evet. Ee, peki e, ailenizde kardeşler arasında haksızlık yapıldığını düşündüğünüzde tepkiniz ne olurdu?
Tepkim öncelikle gider sorarım. Hani böyle bir haksızlığın gerçekten yapıldığını önce bir araştırırım. Ee, ona göre hakkımı sonuna kadar savunurum.
Evet. Peki adalet ve adillik deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Adalet deyince benim aklıma ilk Hazreti Ömer adaleti geliyor. O zamanki e, Hazreti Ömer'in adilliğini zaten herkes bildiği için benim aklıma ilk o geldi.
Evet. Bir adaletsizliğe şahit olduğunuzda olaya müdahale eder misiniz yoksa olaya karışmamayı mı tercih edersiniz?
Adaletsizliğe şahit olduğumda olaya müdahale ederim. Tabii e, can güvenliğim tehlikedeyse biraz temkinli müdahale ederim.
Evet, teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim, sağ olasın.
Merhaba, size birkaç soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Ee, hiç haksızlığa uğradınız mı?
Ya dünyada yaşadığımız sürece haksızlığa uğramama gibi e, lüksümüz olmadığı için evet.
Peki. Öğretmenlerle aranız nasıldır?
Öğretmenlerle iyidir yani matematikçiyle fazla pek e, yıldızlarımız bağdaşmaz çünkü ben matematik dersini sevmediğim için. Onun harici diğerleriyle bayağı iyi anlaşırız yani.
Evet. Ee, öğretmeniniz öğrenciler arasında adaletsiz yap- yaptığını düşündüğünüzde tepkiniz ne olurdu?
Yani şimdi tabii ki saygısızlık olmasın diye e, diklenemeyiz, cevap veremeyiz ama içten içe üzülürüm yani. Sonuçta bir adaletsizlik duygusu olduğu için e, ortada bayağı üzülürüm.
Ee, bir işe girmek için çok çabalamanıza rağmen sizin yerinize torpille başkası alındığında ne düşünürsünüz?
Ya bayağı üzülürüm açıkçası çünkü çok çalışmışım ama başkası alınmış. Gerçekten bu beni derinden etkiler. Ben üz- üzülürüm ama elimden de bir şey gelmeyeceği gibi sadece üzülmekle kalırım yani.
Evet. Hiç torpil yaptınız mı peki?
Torpil hiç yapmadım ama belki elime böyle bir fırsat geçse yaparım herhalde ben ya. Ben yaparım.
Evet, diğer sorumuz da oydu zaten. Onu da cevap verdi.
Tamam.
Merhabalar hocam, vaktiniz var sizin birkaç soru sorabilir miyim?
Merhaba Hasan. Var tabii ki, buyurun.
Hocam hiç haksızlığa uğradınız mı?
Ben mi hiç haksızlığa uğradım mı? Aslında hiç uğramadım.
Evet. Hiç uğramadınız. E peki e, öğretmen e, öğretmeninizin veya öğrenciler arasında adaletsizlik yapıldığını düşündüğünüzde tepkiniz ne olurdu?
Evet. Adaletsiz yapılsaydı. Benim biliyorsunuz hani ben yapmam adaletsizlik ama e, öyle bir şey olsaydı kesinlikle ben tepkimi gösterirdim. Hani öğretmenim göstermiş olsaydı o öğretmenini gene- kenara çekip onunla konuşurdum. Neden böyle yapıyorsunuz diye. O şekilde hallederdim diye düşünüyorum.
Evet, çok iyi, çok güzel. Peki hocam e, bir işe girmek için çok çalışmanıza rağmen sizin yerinize torpille başkası alındığında ne düşünüyorsunuz?
Benim yerime başkası alındı. Tabii ki ben bu duruma kızardım. Açıkçası e, canımı sıkardı. Ben gider e, müdürle konuşurdum. Gerekirse neden onu aldınız, beni niye almadınız diye. E, tepkimi gösterirdim tabii ki.
Peki hocam hiç torpil yaptınız mı?
Ben mi torpil yaptım?
Evet.
Ben hiç yapmadım. Hani biliyorum baştan da az önce de söyledim. Ben hani hiç öğrenciye de kayırmam. Başkasını da ben de iş sahibi ben de olsam ben de torpil yapmam. Herkese hakkıyla işini veririm.
Peki hocam elinize fırsat geçse torpil yapmayı düşünüyor musunuz?
Hayır, yapmam. Bence torpille e, hayatta başarılı olamazsın.
Teşekkürler hocam. İyi günler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kolay gelsin size.